Oyundaki her savaşçının bir sıkıntısı. Kişiliği yok. Ayısı çok yavaş. Nişan alması çok zor. Ultisi çoğunlukla bir işe yaramıyor. Mermileri çok yavaş. Oynayanların I Q ortalaması otuzu geçmiyor. Değeri bilinmiyor. Hiperi kötü. Oynanışı sıkıcı. Mekaniklerinin çoğu tarete giriyor. Yani kendisine özel çok bir şey yok maalesef. Çok sinir bozucu ya. Çok yavaş. Gadget, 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 gadget. Oynanışı hala sıkıcı. Tareti çok vuruyor oğlum bunun ya. Vallahi bunu unuttular. Kimse umursamıyor. Çok profesyonel bir nişan yeteneği istiyor maalesef. Gus'ın sıkıntısı var mı ki? Gus'ın, Gus'ın sıkıntısı yok galiba ya. Aynen yok. Remodel lazım çünkü bu görünüş artık çok fazlasıyla eskidi. Aksesuar hiçbir işe yaramıyor. Mainleri çok toksik. Oynayanlar tek elle oynuyor. Diğer elleriyle ne yaptıklarını gayet iyi biliyorsunuz. Ben anlamıyorum. Bu kadar basit bir karakteri nasıl oynayamıyorsunuz oğlum? sıfır altı giden Frank gördüm ben. Nasıl oynayamıyorsunuz bunu? Kafa yedirtmeyin bana. İnsanlar hala yıldız gücü ve aksesuar kombosunun işe yaradığını zannediyor. Hiperi yok. Hiperi çok kötü. Yani tüm sıkıntılarını sayabilirim ama bu videoya sığmaz maalesef. Ultiye sanki biraz fazla buff gelmiş gibi ama neyse. Kendini yakından savunamıyor. Oynanış kitinin yarısı hiçbir işe yaramıyor. Gate'in nasıl sıkıntısı olabilir? Bak şimdi Gate'in sıkıntısını düşünüyorum hani. mister P onu sigortasız çalıştırıyor. Sigortasız. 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 Aman be. Mainleri. Sizden nefret ediyorum Colette mainler. Sizden nefret ediyorum. Sizler çimene dokunmaya korkan tövbe etmiş ucubelersiniz. Sizden tiskiniyorum. Bunun da hiperi kötü. Oynanışı hala sıkıcı ya maalesef. Hani tamam biliyorum. Ba bir bakın biliyorum bazı karakterlerin sıkıntıları aynı ama benim yapabileceğim bir şey yok. Şimdi Lola'nın sıkıntısı ne ola ki? Ne ola ki? Düşünüyorum. Bonnie ile aynı. Oynanış kitinin yarısı hiçbir işe yaramıyor. Hatta şu an kendisi direkt olarak pek bir işe yaramıyor. Şu anlık knockout ve soygun dışında çok bir işe yaramıyor. Nişan alması çok zor. Karakterin direkt kendisi sıkıntı. <laughs> Öyle bir öyle sıkıntı. <laughs> Vallahi bilmiyorum, belki sıkıcı falan diyor ama bence sıkıcı değil yani. Tamam hiperi kötü mü kötü ama hayır yani ben sıkıcı olduğunu düşünmüyorum. Pam'den eğlenceli. Oğlum herkes Lawrie'yi seviyor lan. Niye kimse bu gariban Larry'i sevmiyor? Ya kötü çocuk sevdanız batsın ya. Oğlum bunu oynaması çok zor ya. Underrated. Ee, şimdi düşünüyorum hani şeyin sıkıntısı ne olabilir diye. Düşünüyorum. Yok ki. Maalesef. Oğlum. <laughs> Aa, yok yok işte. Yok. Basın gidin. Tasarımı. Tasarımı. Tasarımı cidden iğrenç karakterin ya. Ya iğrenç değil de çok hani nasıl desem. Taslak aşamasında kalmış. Anlatabildim mi? Ya bir şey diyeceğim, YouTube onu sansürleyecek ya. Ya eskiden YouTube böyle değildi ya. Ya eski, eskiden YouTube'da istediğinizi söyleyebiliyordunuz. Kimse size bir şey diyemiyordu. Şimdi küfür etsem bu videonun ana sayfaya düşmeme ihtimali var. Keşfete çıkmama ihtimali var. Lanet gelsin böyle işe ya. Sinirlendim bak yine.
Duvarı yalamayı bırakın. Tadı güzel değil. Kendimden biliyorum. Tara'nın sıkıntısı kendisinin kötü kostümü olmaması. Ya şu kostümüne bakar mısın ya? Yani hepsi bu kadar mükemmel olabilir mi ya? Bir de daha burada göstermediklerim var. Onları da düşünün yani. Ana saldırısının menzili çok yetmiyor ya. Yani şu parçalamadan önceki kısmı. Çok kısa o. Max'in sıkıntısı yeni oyuncuların onu çok daha fazla sevmemesi. Neden bilmiyorum. Öyle işte. Taretleri çok yavaş, ana saldırısı pek bir işe yaramıyor. Bir de penguş. Boğazım. Oğlum bu, bu karakterin ana saldırısı nasıl gidiyor? Ultisi nasıl şekilleniyor? Ben bunu hiçbir zaman çözemeyeceğim. Çözemiyorum oğlum. Karakter nereden tutsa elinde kalıyor. Nefes almayı unuttum. Ben adama sıkmak istiyorum. Adama. Önüme çıkmayı bırakın. Size diyorum sevgili takım arkadaşlarım. Önüme çıkmayın. Ben adama sıkmak istiyorum. Aksesuarı sıkıntı. Ana saldırısı sıkıntı. Ultisi sıkıntı. Ama çok tatlı ya. Hani şu, şunun tipine baksana bir de bu çok... Ya şunun tipine baksana bir de, bir de yani şu kostüme bak daha tatlı oluyor. Uy bıcı bıcı. Patates squeak. Ultisi çok hızlı doluyor bunun oğlum. Ben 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 ben, ben, ben iyi değilim. Ben, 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 ben iyi değilim. Şu karakteri doğru düzgün bufflayın. Yoksa yemin ediyorum Supercell'e basacağım bak. Bazen hiçbir işe yaramıyor. Bazen çok sinir bozan, nötr bir çar. Öyle işte. Canı az bence. Ya canı az değil, ulti atarken kendini savunamıyor. Bu yüzden canı çok hızlı bitiyor. Bu çarı kimse oynamıyor. Oynayan herkes de çok sinir bozucu olabiliyor. Hayranlarım. Ana saldırısı çok basit. Yıldız güçleri ise fazla temel. Bu yüzden bence bir rework fena olmaz. Ki bu videonun amacı hangi karakterde rework geleceği değil. Buster'ın sıkıntısı yok bence. Güzel çar. Bir sürede bakışıyoruz hani hani onun sıkıntısını düşünürken hani bir sürede bakışıyoruz kendisiyle. <laughs> Bakın <laughs> ne bakıyorsun oğlum? Ya vurması çok zor. Bir de aksesuarı hani sinir bozucu ya. Ana saldırısı desen zaten çok basit. Hani piv diyorsun atıyor yani. Vurması çok zor. Ay, daha geçen gün gördüm. Adam Willow'un yastığıyla evlenmiş. Bak hani hani evet evet adam Willow'un bas... <laughs> Adam üzerinde Willow olan bir yastıkla evlenmiş. Yüzünde de Spider-Man maskesi var. Ben daha kime ben kime ne diyeyim? Ben kime ne diyeyim? Kime ne yapam? Aa, sinirlendim. <laughs> Ay anasını satayım ya. Oğlum Char'ın kendisi sıkıntı. Ulti desen dolduramaz. Ulti desen dolduramaz.
Ya basın gidin ya. Soygun ve sıcak bölge haricinde pek bir işe yaramıyor maalesef. Evet, hala bin kupa çakım var. Bu adamı seviyorum. O da beni seviyor. Biz arkadaşız. Aa, buff lazım, buff lazım, buff lazım. Gereksiz nefret, gereksiz sevgi. Replik lazım ya. Replik lazım. Vallahi repliği lazım. Yoksa hani yok, hani bir, onda bir kişilik bulmaya çalışıyorsunuz ama yok, olmuyor. Hani kendisine bir kişilik lazım. O yüzden ne lazım? Replik lazım. Mainlerinin gerçek olduğunu sanmıyorum. Tamam güzel çar da yani mainlemek için sebep yok. Ya çok güçlü yapıyorsunuz ya da çok zayıf yapıyorsunuz. Oğlum siz bu dengeyi bulamıyorsunuz mu? Şu şerefsiz çok fazla vuruyor. Canı çok fazla. Karakterin kendisi de çok güçlü. E ne yapacaksın? Ne yapacaksın? Oturup ağlayacaksın. Bunu oynayanın kendine saygısı yok. Tamam mı? Bunu oynayanın kendine saygısı yok. Ultisi niye dolmuyor bunun? Oynayanlar genellikle velet oluyor. Genellikle. Altını çiziyorum. Genellikle. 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 Sersemletiyor. Kendini iyileştirebiliyor. Takımı iyileştirebiliyor. Ultisiyle rakibe hasar verebiliyor. Hasar azaltabiliyor. Susturabiliyor. Hızlandırabiliyor. Bu karakterin yapamadığı bir şey yok ki oğlum. Yanlışlıkla bastım. Amber'ın sıkıntısı gerçek olmaması. <laughs> Getirdiniz. Sıkıcı. Rework getirdiniz. Sıkıcı. Yine rework getirdiniz. Yine sıkıcı. Şimdi hiperşarj getireceksiniz. Onda bari eğlenceli olsun. Bunlar Eve'in yavruları değil mi lan? Ben daha, ben daha yeni fark ediyorum oğlum bunları. Eve'in yavrusu varmış arkada. Ben bir su içeyim ya. Fazla güçlü. Çok fazla güçlü. Çok fazla güçlü. Hıncımı alamadım. Biraz daha söveceğim. Oğlum hiperiniz niye lan bu kadar? Hani hiperle kime hava atıyorsunuz lan? Oyundaki en güçlü hipere sahip. <laughs> Ya canım biraz fazla düştü gibi ya. Hani tamam seviyorum, oynuyorum falan filan da yani canı biraz fazla düştü sanki. Biraz daha artabilirdi. Onunla biraz hani ee, onunla biraz abarttılar. Abarttılar. Tamam mı? Tamam. Tamam. Oynayanların psikopat olması olabilir. Bu karakteri oynayanlar devam eden bir şey var. Ya, çok iyi bir mentaliteye sahip değiller. Bu karakterin sıkıntısı destek adı altında suikastçı olması. Bu karakter suikastçı. Destek değil. Buff, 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 buff. Kenji'nin sıkıntısı. Düşünüyorum Kenji'nin sıkıntısı ne olabilir? Kızına sahip çıkmıyor. <laughs> Oğlum bak kızın serserilere takılıyor. Sen burada ne yapıyorsun? Sen gidiyorsun yemek yapıyorsun. Ya Allah aşkına biri şu maskeyi çıkarsın ya. <laughs> Ne olur çıkarsın şu maskeyi. Aa, bu, bu, a, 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 bu, bu şey mi yapıyor? Takla mı atıyor? Bak bunu daha önce fark etmemiştim. Dur bekle. Bir daha atsın. İzlemek istiyorum. Video bitti. Basın gidin.